Arkadaşlar merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Veysel Altuntaş. Sizinle 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. Ünite, Hikaye Ünitesi ile devam ediyoruz. Hikaye ünitesinde çeşitli dönemlerden hikayeler okuyup bu dönemler hakkında konuşup yine çeşitli dil bilgisi konularını görüyoruz. Fiilimselere bakmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız zarf fiil örneklerini bulmuştuk metinde. Bununla birlikte çeşitli noktalama işaretlerinin cümlelerde hangi görevlerde kullanıldığını görmüş ve metin üzerinde yine tespit etmiştik. Şimdi yeni bir hikaye metniyle, bir cenkname ile dersimize devam edelim. En son okuduğumuz Dünya Edebiyatı'ndan Schiller'in Rehine adlı metniydi. Bu Rehine adlı metni Aslı ile Kerem hikayesinde, halk hikayesiyle karşılaştırmıştık ve Dede Korkut hikayeleriyle karşılaştırıp tema ve dil anlatım yönünden farklılıklarını ve benzerliklerini bulmuştuk hatırlarsanız. Şimdi üçüncü metinde okuyacağımız Hayber Kalesi Cengi adlı metin de önemli arkadaşlar. Bu Hazreti Ali Cenknameleri, Hazreti Ali'nin hayat hikayesi, kerametleri ve onun etrafında cereyan etmiş olaylar anlatıldığı gibi Hazreti Muhammed, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de onun torunları, yani Hazreti Ali'nin evlatları arkadaşlar. Ve başka İslam büyüklerinin hayat hikayelerine ve onların kahramanlıklarına da yer verilmiştir. Bu cenknamelerde kullanılan motifler, anlatılan hikayeler Türk kültür tarihi hakkında çok önemli ipuçları vermektedir. Bu cenknamelerde Hazreti Ali iyi insanların koruyucusu ve yol göstericisi olan bilge bir kahramandır. Hazreti Ali cenknamelerinde İslami unsurlar kendini sürekli hissettirir arkadaşlar. Hazreti Ali'nin kendisi doğrudan zaten dini bir karakter olarak karşımıza çıkar. Yapılan mücadeleler İslam ile Müslüman olmayanlar arasındadır. Cenknamelerde işlenen dini içerikli kahramanlık konularıyla ideal insan tipinin örneği sunulur arkadaşlar. Nasıl bir insan nasıl olmalıdır? Bir mümin, bir Müslüman nasıl olmalıdır? Üzerinde durulur bu metinlerde. Bu Hazreti Ali Cenknameleri arkadaşlar Türk destan geleneğinin bir devamıdır. Nasıl biliyorsunuz ki biz sözlü edebiyat için aynı zamanda destan dönemi de diyebiliriz. Burada arkadaşlar Hazreti Ali Cenknamelerinin kaynakları Kur'an-ı Kerim'dir, hadislerdir, İslam tarihi ve Arap-Fars edebiyatlarıdır arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Genellikle İslami motiflerin bulunduğundan bahsetmiştik. İslami motiflerin olduğu yerde Kur'an-ı Kerim'in ve Hz. Muhammed'in sözleri anlamına gelen hadislerin olması oldukça normaldir. Bununla birlikte yine İslam tarihi, İslam'ın işte dünyaya Hz. Muhammed'e gelişinden sonra dünyayı nasıl fethettiğini, İslam'ın nasıl yayıldığını bu şekilde cenknamelerde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Türkler de kendi destan geleneğinin devamı niteliğinde bu tarz cenknameler yazmışlardır. Şimdi sizinle beraber Hayber Kalesi Cengi'ni okuyacağız. Fakat ondan önce bazı hazırlık sorularıyla başlayalım. Kahraman olmak için sadece cesur olmak yeterli midir? Yani sadece cesur olmak bir kahramanlık yapmaya sebep midir? Herhalde değildir diye düşünüyoruz. Sadece cesaret, tabii ki cesur olmak, cesaretli olmak oldukça önemlidir. Fakat sadece cesur olmak, kahraman olmak için yeterli bir bilgi ya da donanım değildir. Bununla birlikte arkadaşlar aklımızı, zihnimizi de kullanmak gerekiyor. Yani kendimizi bir arabanın önüne atmak cesareti insanda varsa ama bu akıllıca bir hareket midir? Değildir. Bu cesarete sahip olmak akıllıca bir hareket değildir arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Aklımızı cesaretimizle birleştirip doğru yerde doğru hamleleri yapmak gerekiyor. Sizin de bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Sözlü olarak ifade edin arkadaşlar. Derslerde de yüz yüze geldiğimizde de bu derslerde bunları konuşuruz diye ümit ediyorum. Kahramanlık konulu halk hikayelerinin günümüz romancılarını, şairlerini ya da sinema sektörünü etkilediğini söyleyebilir miyiz? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir sinema, özellikle sinema sektöründe çok ciddi manada bir kahramanlık konusu işlenmekte. Bir kahramanın etrafında şekilleniyor olaylar. Özellikle süper güçleri olan kahramanlar son zamanlarda ciddi manada revaçta. Bununla birlikte bu halk, yani günümüz Türk toplumunda, Türk sinemacılarında halk hikayelerinin bir karakteri var mıdır kahramanlık anlamında? Çok ciddi bir sinemada karşılığı yok. Fakat bazı şairleri ve romanları tabii ki halk hikayeleri etkilemiştir arkadaşlar. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Fakat burada söylemek istediğim bir farklı şey de kendi sinema sektörümüzün gelişmesinden önce bizim kahramanlık temalı filmleri de iyi incelememiz, iyi dikkatli bir şekilde izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim bu aslında hikaye ünitesine başlarken Dede Korkut metnini işlerken buna benzer şeyler söylemiştik. Çünkü kendi toplumumuzun tarihsel süreçte birçok kahramanı vardır ve bu kahramanlar gerçek karakterlerdir ve gerçek işler başarmışlardır. Bununla birlikte özellikle Hollywood'dan sonra çok ciddi manada bir yabancı başka bir karakter, başka bir baş karakter ya da işte süper güçlü karakterler oluşup gözümüzde, gönlümüzde büyütmemize sebep olabiliyorlar. Bu konuda bunlar iyi araştırılmalı. Kendi tarihimizdeki karakterlerin, kahramanların özellikleri araştırılmalı ve incelenmelidir diye düşünüyoruz. Şimdi Hayber Kalesi Cengi metnini hep beraber okuyalım arkadaşlar. Peygamber Efendimiz kalbine doğan şeyleri çevresindekilerle paylaşmak için çok kereler günün aydınlanmasını bekler. O sabah da öyle olur. Hz. Muhammed dostlarıyla ibadet ettikten sonra yüzünü topluluğa dönerek Hayber Kalesi'nin yakında ele geçirileceğini müjdeler. Hayber o tarihlerde ekonomik ve askeri bakımdan büyük önemi olan bir kaledir. Kentin çevresindeki bu kale o çağın savaş araçları ile kolay kolay ele geçirilemeyecek kadar dayanıklıdır.
Hayber, Yahudilerin yerleşim yeridir. Medine ve çevresinden kaçan Yahudiler kendilerini güvende hissedebilmek için bu kaleye sığınmışlardır. Fakat aradan bir süre geçince savunmadan saldırıya geçmek için hazırlık yapmaya başlamışlardır. Her ne kadar bu hazırlıklar gizli tutulsa da İslam toplumu el altından bunları haber almakta gecikmez. Medine'nin başlıca ticaret merkezi olan Şam'a giden yolların kapatılma olasılığı da Müslümanları düşündürmektedir. Peygamber Efendimizin o sabah Hayber'in alınacağını haber veren müjdesi herkesi mutlu etmiştir. Hazırlıklar tamamlanınca başkumandanlığı eline alan Peygamber Efendimiz bir sabah ordusunun başında harekete geçer. Resul-i Ekrem'in sancağını Muaz bin Cebel taşımaktadır. Ordu harekete geçtiği gün Hazreti Ali'nin gözünde bir ağrı başlar. Hayber önlerine geldiği zaman Hazreti Ali artan göz ağrısından dolayı çadırından dışarı çıkamaz. Öncelikle Peygamber Efendimizin Hayber'de bulunanlara Müslüman olmaları yönünde yaptığı çağrı sonuçsuz kaldığı için Peygamberimiz Ukab adındaki atına binerek ordusuna hareket emrini verir. Hayber Kalesi'nin komutanı Merhab'tır ancak onun yanında cesareti ve kahramanlığıyla ün salmış Anter ve Amir de vardır. Kuşatma günlerce sürer. Her geçen gün şehit sayısı da daha da artar. Her seferinde sancak saygın kişilerce taşınmasına rağmen sonuç yine de değişmez. Savaşın 20. günü akşamı 2000'in üzerinde şehit oluşu ve 5000'den fazla kişinin de yaralandığı anlaşılınca ordunun üzüntüsü daha da artar. Peygamberimiz bunun üzerine Hazreti Ali'nin gözlerine sürdüğü ilaçla onu iyi ederek sancağı eline verir. Hazreti Ali bunun üzerine tek başına gittiği Hayber Kalesi komutanına İslam'a çağrı yapar ancak olumsuz yanıt alınca savaşmaya başlar. Aşağıda Peygamberimizin Hazreti Ali'yi çağırtıp gözlerini iyileştirmesi ve Hazreti Ali'nin tek başına Hayber Kalesi'ne gidişini anlatan bölümü okuyacaksınız. O sırada Hazreti Muhammed Selman'ı yanına çağırarak "Git bana Ali'yi getir" emrini verdi. Selman doğruca Ali'nin çadırına giderek kendisine Peygamber Efendimizin emrini bildirdi ve gözleri bağlı olduğu için etrafını göremeyen Hazreti Ali'yi elinden tutarak Hazreti Muhammed'in huzuruna getirdi. Peygamber Efendimiz "Ya Ali, yanıma gel" dedikten sonra başını dizine koyup gözlerinin ağrısının geçmesi için Allah'a dua etti. Hz. Muhammed'in güzel dualarının ve kullandığı bu ilacın etkisiyle Ali'nin gözleri hemen iyileşti ve çevresini görmeye başladı. Böylece günlerden beri çadırından çıkamamasına neden olan rahatsızlığından iz kalmadı. Ali'nin sağlığına kavuşması tüm dostlarını sevindirmişti. Peygamberimiz ayağa kalktı. Üzerinde taşıdığı silahları ve kutsal sancağı Ali'nin eline vererek "Ya Ali, Hayber'in alınması seninle gerçekleşecektir. Haydi göreyim seni" dedi.
Hazreti Ali Zülfikar'ını beline kuşanarak ve sancağı da sağ eline alarak atına bindi. Hızla Hayber Kalesi'ne doğru at sürmeye başladı. Ali, peygamberin emrini bir an önce yerine getirmek için askerin harekete geçmesini bile beklemeyerek tek başına yola çıkmıştı. Ordu safları arasında kahramanlığı dillere destan olan İmam Ali'nin bu hareketi askerlerin savaş isteğini sanki ateşlemişti. Fakat onun ne yapacağını kimse kestiremiyordu. Hayber Yahudileri uzaktan tanımadıkları birinin belinde kılıcı, at üstünde dolu dizgin kendilerine doğru yaklaştığını görünce şaşkınlık içinde kaldılar. 20.000 kişilik ordunun ele geçirme konusunda çaresiz kaldığı bir kaleyi acaba bu atlı adam tek başına ele geçirme sevdasına mı düşmüştü? Yahudiler buna fazla bir olasılık vermemekle beraber onun barış istemek için gelmediğini anlamakta gecikmediler. Fakat Hayber'in savunma düzenine o derece güveniyorlardı ki tek atlı değil on binlerce kişi bile hep birden saldırmış olsa kalenin bir taşını bile yerinden sökemeyeceği konusunda hiç şüpheleri yoktu. Hayber'in ileri gelenlerinden Anter hızla kaleye gelen bu atlıyı yanındakilere göstererek "Acaba bu da kim?" diye sordu. Yahudilerden biri "Divanenin biri olmalı. Yoksa bu gülünç harekete kalkışmazdı" cevabını verdi. Kalenin burcu üzerinden kim olduğu bilinmeyen bu atlının hareketlerini izlemekte olan Anter bir ara kendini tutamayarak önce "Sen kimsin ve ne cesaretle buraya gelebildin?" diye haykırdı. Ve sonra da "Muhammed'in askeri arasından mısın yoksa bir yabancı mısın?" diye sordu. İmam Ali Anter'e bulunduğu yerden şu cevabı verdi. "Evet, çok doğru bildin. Ben Muhammed'in askeriyim ve Muhammed'in emriyle kalenizi ele geçirmeye geliyorum." Anter, "Kaleyi zorla alamayacağınızı anlamış olmalısınız. Öyleyse bizi hile yolu ile mi yenmeyi düşünüyorsunuz?" diye bağırdı. Hazreti Ali, "Hayır, sizi aldatmak aklımdan bile geçmedi. Ben bu kaleyi sizin elinizden zorla alacağım" dedi. Anter gürültülü bir sesle güldü ve "Sen mi? Tek başına sen mi yapacaksın bu işi? Ey talihsiz, o halde aklından zorun var senin" dedi. Hazreti Ali Zülfikar'ını eliyle yoklayarak şöyle seslendi. "Bu kılıcın karşısında boyun eğmeyecek yiğit yoktur." Anter sordu. "Ne var bu kılıçta?" "Onu karşı karşıya geçip vuruştuğumuz zaman anlarsın." Anlaşıldı. Bu da Hazreti Muhammed'in bir büyüsü olmalı dedi Anter. Hazreti Ali, büyü ve sihirbazlığın Müslümanlıkta yeri yoktur. Peygamberimiz sihirle değil, inanç gücü ile hareket eden Tanrı'nın en sevgili kuludur.
Yahudi sordu. Peki ama sen kimsin? Ali, ben mi? Ben mertlerin şahı, kavga meydanının eri, Allah'ın aslanı, Ebu Talib'in oğlu Ali'yim dedi. Anter tüm Yahudiler gibi Hazreti Ali'nin ününü duymuştu. Şaşkınlıkla haykırdı. Ya Ali dedikleri sensin öyle mi? Evet, Ali benim. Belimdeki silah da Zülfikar adını taşıyan kılıçtır ki tüm inançsızlara aman dedirtmiştir. Onu taşıyan bilek bugüne kadar hiç bükülmedi. Yahudi Ali'nin söylediklerine bir türlü inanamıyordu. Bununla beraber içini hafif bir korku almıştı. O korkunun etkisiyle sordu. Ya bu altındaki at? Onun da kılıcın gibi üstün özellikleri var mı? Evet, onun da adı Düldül'dür. O öyle bir attır ki binicisini dağdan dağa uçurur. Sıkıştığı zaman 3 aylık yolu 3 saatte alır. Açlığa, susuzluğa günlerce dayanır. Sahibine çok bağlı ve özverili bir hayvandır. Ne kadar becerikli bir binici olursa olsun üzerine benden başka kimseyi bindirmez. Anter tekrar uzun uzun gülerek bu yalanlara beni inandıramazsın. Çünkü görüyorum ki sen de benim gibi bir insansın dedi. Ali, evet doğru. Ben de Tanrı'nın başka kulları gibi etten ve kemikten yaratılmışım. Fakat bu madde gücünün dışında bende öyle bir güç vardır ki işte ben ona bol bol sahibim dedi. Hazreti Ali bunları söyledikten sonra az önce yere diktiği sancağı eline alarak Düldül'ü hendeye doğru sürdü. At bu geniş hendeyi hiç zorluk çekmeden atlayarak bir sıçrayışta karşı tarafa geçivermişti. Ondan böyle bir hareket beklemeyen Hayber savaşçıları hemen saldırıya geçtiler. Ali'nin üzerine oklar, taşlar, tutuşturulmuş yağlı bez parçaları fırlatmaya başladılar. Fakat çok yetenekli bir savaş atı olan Düldül, kahraman sahibini bu tehlikeli silahlara hedef olmaktan kurtararak yoluna devam ediyordu. Yahudilerin korkusu ve telaşı iyice artmıştı. O sağlamlığı ile ünlü Hayber Kalesi'nin kapısının iki halkasına aslan pençesini andıran bileğiyle sımsıkı yapışan Şah-ı Merdan bu halkaları öyle kuvvetlice çeker ki kalenin demir kapısı yerinden kopar. Hazreti Ali bu kapıyı hendeğin üstüne koyarak kale ile hendek arasında bir çeşit köprü kurar. Yahudiler bu saldırılar karşısında daha fazla direnemezler. Hazreti Ali'nin savaşa katılmasıyla Hayber Kalesi alınmış olur. Hazreti Ali Cenknameleri hazırlayan Ziya Şakir Soku adlı yazardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu metinle ilgili Hazreti Ali'nin kahramanlığını konu alan dini destansı bir hikaye örneğidir. Bunu görüyorsunuz. Zaten Hazreti Ali'den bahsederken bir peygamberden bahsetmek pek mümkün değildir. Çünkü onun damadıdır.
Hazreti Ali. İslam tarihi içerisinde yiğitliği, kahramanlığıyla önemli bir figürdür arkadaşlar. Onun içindir ki Hazreti Ali ve onun etrafında gelişen hikayeler Türk edebiyatı içerisinde de oldukça geniş bir yer tutar. Onun kahramanlıkları dilden dile anlatılarak kimi zaman tarihi hakikatleri de aşarak destansı bir boyuta ulaşmıştır. Bu bir gerçektir arkadaşlar. Fakat bu yönüyle Hazreti Ali Cenknameleri kahramanlık konusunu işleyen dine dayalı destansı hikayeler olarak karşımızda durmaktadır gördüğünüz gibi. Hazreti Ali çevresinde teşekkül eden cenknameler arkadaşlar 13. yüzyıldan itibaren Anadolu sahasında tercüme ve telif ve adapte yoluyla işlenmiştir. Sözlü gelenekte var olan cenknameler daha sonra yazıya geçirilmiştir. Cenknamelerde büyük bir kısmının, cenknamelerin büyük bir kısmının günümüzde yeniden ele alınıp hikayelere konu edilmesiyle bu eserler modern Türk hikayeciliğine kaynaklık etmiş diyebiliriz arkadaşlar. Cenknameleri şekil bakımından nazım, nesir yani şiir olarak, nesir düz yazı olarak veya nazım nesir, şiir veya düz yazı karışık olarak kaleme alınmıştır. Hazreti Ali olaylarda sürekli sahnede kalan örnek cengaver gazi tipini temsil etmektedir arkadaşlar. Genellikle burada fetih amaçlı bir düşünce vardır ve fetih amaçlı da Müslim ve gayrimüslimlerin mücadeleleri üzerine kurulmuştur. Bu fikir üzerine kurulmuştur. Müslim ve gayrimüslim olmak üzere iki tip vardır arkadaşlar. Müslümanlar iyidir, gayrimüslimler kötüdür anlamında. Somut veya hayali varlıklar cenknamelerde sürekli sahnededir arkadaşlar. Cenknamelerde okuduğunuz metinden de anlaşılacağı gibi olağanüstü ögeler söz konusudur. İşte düldülü, nasıl atın çok önemli özelliklerinin olduğundan vesaire bahsedilir diyebiliriz. Şimdi metni anlama ve çözümleme ile ilgili arkadaşlar burada divanenin biri olmalı, yoksa bu gülünç harekete kalkışmazdı ifadesinde arkadaşlar divane, divane olmak, deli olmak anlamında aklını yitirmiş olmak ifadesini kullanabiliriz diyebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte Hz. Ali'nin kişilik özelliklerini söyleyecek olursak kahraman kişiliğiyle olağanüstü güçleri bünyesinde barındıran, mücadeleden çekinmeyen, yiğit, çok güçlü bir karakterdir arkadaşlar. Hz. Muhammed'in aslında müjdesinin de bir şekilde uygulayıcısıdır. Çünkü Hayber Kalesi'ni alacağını müjdeliyor zaten Hz. Muhammed. Bu bir şekilde alınacak diyor. Fakat bu kimin elinden oluyor? Tabii ki işte burada gördüğünüz gibi Hz. Ali'nin elinden olmuş oluyor arkadaşlar.
Burada metinde geçen olağanüstülüklerden bahsedecek olursak at, düldül arkadaşlar hiç, o geniş hendeyi hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde geçiyor. Hazreti Ali o Hayber Kalesi'nin kapısını bilekleriyle kırıyor, açıyor. Bunlar önemli bir şeyler. Aynı zamanda arkadaşlar <coughs> Peygamber Efendimizin, gerçi orada mucize kavramı da ortaya çıkıyor ama Peygamber Efendimizin çeşitli, gerçi orada aynı zamanda merhem ilaç da kullanmış oluyor ve dua yöntemiyle Hazreti Ali'nin gözlerini iyileştirmesi de bir mucize, bir olağanüstülük olarak da kullanılabilir, gösterilebilir. Metindeki olay örgüsünü zaten metni okumuştuk arkadaşlar. Hayber Kalesi'nin fethi, müjdesi diye devam ediyordu. Devam edelim arkadaşlar. Zaman ve mekan unsuru zaten biliyorsunuz Peygamber Efendimiz döneminde Hayber'in fethinin sırasını anlatıyor. Hayber fethi anlatılıyor. Mekanda tabii ki Hayber olarak karşımızda duruyor. Arkadaşlar burada o dönemin sosyal ve kültürel yaşamı ile ilgili Müslümanların fetih için çeşitli kaleleri fethettiğini, Yahudilerle bir savaş içinde olduğunu bir şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Anlatım biçimleri olarak da gördüğünüz gibi hikayelerde zaten genel olarak bir öyküleyici anlatım vardır. Biz şunu söyleyebiliyoruz. Anlatım biçimlerini biz çeşitli bölümlere ayırıyoruz ama hikayelerde kullanılan anlatım biçimleri genellikle öyküleyici ve betimleyici anlatım biçimidir. Öyküleyici anlatımda daha çok olayların geçtiğini biliyoruz. Olayların hareketli olduğunu, metnin daha akıcı olduğunu söyleyebiliyoruz. Betimlemede ise daha çok tasvirler üzerinde duruluyor. Mekanların tasviri üzerinden ya da kişilerin tasvirleri, ruhsal veya fiziki tasvirleri üzerinde durulduğunu söyleyebiliriz. Bu metinde arkadaşlar öyküleyici bir ve betimleyici anlatımın kullanıldığını söylemek mümkün. Aynı zamanda zaten destanlı bir anlatım var, destansı bir anlatım vardır. Burada arkadaşlar kişileştirme sanatından yararlanan, düşünceyi geliştirme yollarından o sanat olarak kullanılmıştır. Benzetme yapılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki ifadelerden biri de ilahi bakış açısıyla anlattığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Metindeki temel çatışma Müslim gayrimüslim, iyi kötü olarak da söylenebilir. Burada Müslümanlar Hayber Kalesi'ni fethetmek ister, fethetmeye çalışırlar ve en sonunda fethetmiş olurlar diyebiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar hatırlarsanız size fiilimsilerden bahsetmiştik. Fiilimsilerin üçe ayrıldığını, isim fiil, zarf fiil ve sıfat fiil olduğunu söylemiştik. İsim burada birinci soruda gördüğünüz gibi okuduğunuz metinde geçen Ali'nin sağlığına kavuşması tüm dostlarını sevindirmişti cümlesinde altı çizili kelime isim görevli fiilimsidir. İsim fiiller ma, ış, ış, iş, üş de olabiliyor.
Ma, me, mak, mek eklerinin fiil ve kök ve gövdelerine getirilmesiyle üretilir. Bakın kavuşması burada m, ma dikkat ediyoruz ama olumsuzluk anlamında değil arkadaşlar. İşte koşma, yürüme gibi böyle o durumu ifade eden fiillere gelen bu ekler isim fiil oluşturulur. Arkadaşlar isim fiilde dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı daha var. O da şudur. Kalıplaşmış bazı isimler vardır. İsim fiil ekini aldığı halde artık o kalıplaşmıştır arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim. Sarma, sarma yemeği. Bakın aklımıza sarma dediğimiz zaman yemek olarak geliyor. Eğer onu yemek olarak kullanmışsak biz bunu fiilimsi olarak almayız. Ne olarak alırız arkadaşlar? Kalıplaşmış isim olarak kabul ederiz. Ama işte önündeki kağıtları sarmaya başladı dersek tabii ki burada fiilimsidir. Ama annem bu akşam sarma yapacak dediğim zaman bu kalıplaşmış isim olarak kullanılır. Çakmak, o alet anlamındaki çakmaktan bahsediyorsak arkadaşlar o zaman biz buna deriz ki bu kalıplaşmış isimdir. İşte Adana'da dolmuş, dolmuşlar var. Bunlar hep kalıplaşmış ifadelerdir. Dondurma gibi. Aklınızda bulunsun. Tabii cümledeki anlamına göre de kullanmak gerekiyor arkadaşlar. İşte etleri dondurma işlemi için makineye aldık, dolaba aldık gibi ifade kullanırsak oradaki dondurma ifadesi arkadaşlar fiilimsidir. Ama işte bugün dondurma yiyeceğiz dersek o zaman bu kalıplaşmış bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Ünlem işaretini biliyorsunuz. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerden veya seslenme, hitap, uyarı sözlerinden sonra konur. Okuduğumuz metninde de arkadaşlar özellikle seslenmelerde, işte kendini tanıtırkenki ifadelerde ünlemin kullanıldığını söyleyebiliriz diyoruz arkadaşlar. İşte ya Ali diyor mesela, orada bir seslenme var. Git bana Ali'yi getir diyor mesela, böyle bir emir kipinde kullanılmış olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Son olarak burada aşağıda parçada geçen yazımı yanlış kelimeleri bulunuz diyor. Bakalım sizinle beraber. Bugün çok heyecanlı ve neşeliydi. Bütün gün bir köşeden bir köşeye gezip durdu. Sanki hayatında çok önemli bir şey eklenmişti. Sonra yavaş yavaş yorgunluğunu, şimdi bir şey eklenmişti diyor, özür diliyorum. Buradaki bir şey ifadesi arkadaşlar şey ayrı yazılmalıydı. Aynı zamanda eklenmişti, buradaki eklenmişti olması gerekiyor. Burada şey her zaman ayrı yazılıyor. Buradaki şey de ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesine uğramak zorunda. Sonra yavaş yavaş yorgunluğunu ve hayata karşı isteksizliğini üzerinden attığını hissetti. Burada ünsüz ikizleşmesi meydana gelmesi lazım arkadaşlar. Hissetti olması gerekiyor. Sabah kalktığında gördüğü karışık rüyalar bile onun bugünkü arkadaşlar birleşik yazılmalıydı. Bugünkü mutluluğunu bozamadı.
Daha sonra adeta bir tüy gibi hafiflediğini fark etti. Fark ettiği ayrı yazmalıydı arkadaşlar. Neden? Çünkü herhangi bir ses olayı yok. Bakın hissetti de hissetti. Orada S ünsüz ikizleşmesi meydana geliyor. Ünsüz türemesi meydana geliyor. O yüzden o birleşik yazılmalıydı. Fakat fark etti de herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar birleşme sırasında. O halde biz diyoruz ki bunun ayrı yazılması gerekiyordu. Devam edelim. Yaşadığı bu mutluluğun hemen ardından aldığı bir haber onun için büyük bir sürpriz oldu. Uzun zamandır beklediği işe kabul edilmişti. Arkadaşlar kabul edilmişti. Yine bir ses olayı yok gördüğünüz gibi birleşme sırasında. O halde bu ayrı yazılmalıydı. Bu onu daha çok sevindirdi. İçinden gerçekten kapanan her kapının ardından başka kapıların açılabileceği inancını demiş burada. Oysa inancını olmalıydı. Ünsüz yumuşaması meydana gelmeliydi arkadaşlar. Hatırlarsanız PÇTK eklerine ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman onlar yumuşuyordu. İnanç, inancı BCDG'ye dönüşüyordu arkadaşlar. Aklınızda böyle kalsın. Yitirmediğine şükretti. Şükür etti. Arkadaşlar burada birleşirken bakın şuradaki ü ünlüsü düşmek zorunda. Şükür etti değil şükür etti olmak zorunda. Bu ü düştüğü için ünlü düşmesi meydana geldiği için burayı birleşik yazmak zorundayız diyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde kahramanlık konulu hikayeleriyle ilgili siz de arkadaşlar bilgilerinizi lütfen paylaşınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.